Ne zaman yatacağız biz ya?
Yatmak yok, yatmak yok. Böyle uyuyacağız.
Olur mu öyle şey? Dün gece de sandalye tepelerinde her tarafım ağrıyor vallahi.
Ha. Cem oğlum, yarın sabah ilk iş şu kelepçeleri çıkarttırın. Kurtulun şu saçmalıklardan.
Yarın sabah ilk iş karakola gidiyoruz Gül anne.
İyi tamam.
Ne o anne? Sen benimle konuşmuyor musun?
Yok öyle bir şey. Sadece aklı başında birisiyle iletişim kuruyorum.
Haksızlık ediyorsun ama anne.
Ay Defne, bunları şimdi Cem'in yanında konuşmasak sonra ana kız baş başa konuşuruz. İyi geceler.
Görüyor musun Cem ya? Ya ben... Bravo. Bravo.
Sonuçta çocuk bunlar canım. Düzelirler.
Çocuk mu? Koca koca insan olmuşlar.
Murat var. En azından onu kurtarsak kârdır. Çok üstlerine gitme Gül ya. Yani biliyorum büyük yanlışlar yaptılar ama senin iyiliğin için yaptılar sonuçta.
Ay sus Hasan, Allah'ını seversen. Bütün o yalanlar, yanlışlar senin başının altından çıkıyor. Böyle mi eğittim ben yokken çocukları?
Bu eğitimden çok karakter meselesi Gül. Ben onları idare edin dedim. Çocuk kaçırın, Mehmet Ali Birand'ın saatini çalın mı dedim canım.
Peki o zaman karar ver. Kızayım mı, kızmayayım mı?
Kız, kız tabii. Ama bana kızma. Ha?
Ya aman aman. Ah! Bu ne? Bu tık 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 ne?
Tık tık. Petekler genleşiyor sıcak yaz sıcaktan. Allah.
Anlamıyorum, gerçekten anlamıyorum. Sen niye karışıyorsun? Ya ben bilmiyorum cephe tahsilinin bir günde biteceğini.
Cem sen niye dırdıra bağladın yine?
Diyorum ki adamlar yarın ofise gelecekler. Ne yapacağız?
Ya yarın ayrılacağız herhalde birbirimizden. İşte o da gelemedi falan diye yalanlar uydurursun.
Safsın sen. Gerçek halini ne yapacağız?
Gerçek halini baştan düşünecektin Cem.
Ya çiçek sulamayınca, çocuk uyumayınca büyümüyor biliyorsunuz değil mi? Sabah konuşun bunları ya, susun şimdi. Of!
Ay. Ay yeter ama yurda döndü o da. Yarın gidelim biraz da alalım da tam olsun bari.
Ya beni hiç uyku tutmadı ha. Siz burada bayağı eğleniyor gibisiniz.
Ay Mert kalk oradan.
Hayatta kalkmam.
Kalk oradan vallahi ittiririm.
Ya ne var ya? Ben de yatacağım burada.
Uyuyamadım sabahtan beri. Kalk oradan dedim.
Ya dur ne olur bir totoluk yer açsan ya.
Aa terbiyesiz hem de gece gece geliyor.
Hadi yatın artık yatın. Gel.
Ben de burada yatacağım ya.
Kurban olsun ablası.
Çok sıkı.